Öğretmenlerim merhabalar, ben Birkan Işık. Görsel Sanatlar Eğitimi dersinden devam ediyoruz. En son okul uyum ve erken okuryazarlık dersini tamamladık ve görsel sanatlara bugün giriş yapacağız. Umuyorum ki bu videoya gelene kadar önceki bütün videoları çok güzel bir şekilde hallettiniz, eksiğiniz yok. Yaz bakalım ne durumdasın, yorumlarda konuşalım birazcık. Görsel sanatlar eğitimi, alan eğitimi derslerine başlıyoruz. İlk dersimiz zaten alan eğitim derslerini işleyeceğiz. Ondan sonra da program dersini anlatacağız. 2024 ve Maarif modeli anlatacağız. Daha sonra zaten pek bir dersimiz kalmıyor ÖABT kısmında. Şimdi hocalarım, derse başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Alan eğitimi derslerinden sizi ÖSYM en kolay bu derslerden eleyebiliyor. En kolay kafa karışıklığını bu derslerde yaratabiliyor. Bundan kaynaklı olarak beni pür dikkat dinlemenizi istiyorum ve alan eğitimi derslerine zaten hocam 3 soru 4 soru çıkıyor diye düşünerek önem vermemezlik yapmamanızı rica ediyorum. Son olarak da videoya başlamadan şunu söyleyeyim. Sık sık sorduğunuz bir soru. Yorumlardan da ulaşabilirsiniz gerçi. Konu anlatım fasiküllerine ya yorumlarda yer alan link üzerinden ya da benim Instagram hesabımdan okul öncesi eğitmeni yahut Birkan Işık yazarsanız da çıkacaktır. Oradan temin edebilirsiniz. Sık gelen bir soruydu. Bunu da buradan duyurmuş olayım ve startı verelim. Görsel sanatlar eğitimi, alan eğitimi ilk dersimiz. Bu dersi adından da anlaşıldığı üzere çocukların resim gelişim özelliklerini, görsel sanatlar özelliklerini, görsel sanatlarda ne gibi etkinlikler yaptıklarını vesaire konuşacağız. Bireyin gelişim sürecinde görsel sanatlar eğitiminin gelişimi nasıl bir seyir izliyor, bunlardan bahsedeceğiz. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Görsel sanatlar eğitimi. Bir de son olarak bu ders, yani alan eğitimi dersleri diğer derslere göre daha kısa sürecektir. Ama dediğim gibi daha kısa olması ya da daha az soru gelmesi bu derslerin önemini götürmüyor. Bu dersler ciddi önem taşıyor. 65 netlerin üzerine bu dersler sayesinde çıkabiliyorsunuz. Son olarak da bunu söylemiş olayım. Haydi başlayalım. Görsel sanatlar eğitimi. İlk konuşacağımız şey görsel sanatlar eğitiminin ilkeleri. Yani görsel sanatlar eğitiminin ilkeleri dediğimiz zaman bunun içerisinde görsel sanatlar eğitimi nedir? Ne için yapılır? Görsel sanatlar eğitiminde hangi tutumlar önemlidir? Hangi ilkeler vardır? Çocuklar nasıl bakar? Çocuklara nasıl bakılır? Gibi gibi. Görsel sanatlar eğitiminin temeliyle alakalı, anlaşılmasıyla alakalı her şeyi konuşmaya başlıyoruz. Görsel sanatlar eğitiminin ilkeleri. Şimdi ilk ilkemiz şu. Bunu sakın ola sakın göz ardı etmeyin. Her çocuk yaratıcıdır. Her çocuk dünyaya belirli bir yaratıcılık potansiyeliyle gelir. Çocuğun yaratıcılığı iyi veya kötü, doğru veya yanlış olarak değerlendirilmez. Yazalım. İyi veya kötü.
doğru veya yanlış olarak değerlendirilemez. Yaratıcılıkta önemli faktör bireysel farklılıklardır. Bundan kaynaklı olarak her çocuk yaratıcıdır şeklinde bir kabulümüz var. Bunu sakın ola sakın göz ardı etmeyiniz. Kültür, bireylerin yaşadığı kültür yaratıcılığı etkiler. Bak, önemli bir ifade. Bireylerin yaşadığı kültür yaratıcılığı etkiler. Nasıl etkiler hocam? Mesela Orta Doğu, bir de Avrupa coğrafyasını düşündüğümüz zaman Avrupa coğrafyası ve Orta Doğu coğrafyası yaratıcılığın niteliğini olmasa bile yönünü etkiler. Nasıl etkiler? Yönünü, ilgisini etkiler. Kalıtım ve yaratıcılık arasında ise ilişki yoktur. O zaman bu ne demek? Yaratıcılık çevre etkisine açıktır. Çevre yaratıcılığı destekler ya da köreltir. Bunu da unutmuyorsunuz. Hocam müfredattan yaratıcılık kaldırıldı. Nasıl kaldırıldı? 2 yıldır soru geliyor. Ama hocam YÖK programlarından yaratıcılık dersi kaldırıldı. Hocam diğer hocalarımız bize böyle açıklama yaptı. Artık yaratıcılık dersini anlatan yok. Ya anlatmıyor olabilirler. Ben de anlatmıyorum yaratıcılık dersini. O eğitim bilimlerinde anlatıyorlar zaten. Ben ondan dolayı anlatmıyorum. Ancak ÖABT'de yaratıcılıktan mutlaka her yıl olmasa bile 2 yılda bir soru sizi bekliyor. Yaratıcılık dediğimiz zaman çocukların yaratıcı olması sadece ders bağlamında düşünmeyin. Okul öncesi alanda doğumdan 0-6-0-8 yaş arası dönemde yaratıcılık zaten her yerde çıkıyor. Matematikte çıkıyor, fende çıkıyor. Efendime söyleyeyim problem çözme becerilerinde çıkıyor. Görsel sanatlarda çıkıyor, müzikte çıkıyor, ritimde çıkıyor, harekette çıkıyor. Yaratıcılık ayrı bir başlık olarak ele alınmasa da bu derslerin, bu konuların içerisine yedirilmiştir. Neden? Organizma yaratıcıdır. Bizim konumuz bireydir. 0-8 yaş, 0-6 yaş bireydir. Ve 0-6 yaş bireyi yaratıcıdır. İstediğin kadar dersi kaldır, istersen dersi dünya üzerinden yok et. Ama yine soru gelecektir. Bunu göz ardı edemezsin. O yüzden yaratıcılıkla ilgili vermiş olduğum, şu ana kadar vermiş olduğum bütün bilgileri güzelce not etmenizi istiyorum. Teşekkürler. Görsel sanatlar eğitiminde katı kurallar ve veya kuralsızlık yoktur. Katı kurallar dediğimizde aklımıza ne geliyor? İşte güneşin rengi sarıdır. O yüzden sarıya boyamalısın.
Bu katı bir kuraldır. Biz bunu istiyor muyuz? Hayır. Yahu güneşin rengini istersen yeşil, istersen mavi yap. O senin hayal gücüne, senin yaratıcılığına kalmış. Katı kurallar istemiyoruz. Ya da kuralsızlık. Herkes çiziminde özgürdür. Bunu da istemiyoruz. Kuralsızlık da bir kuraldır en nihayetinde. Kuralsızlık da istemiyoruz. Çünkü sınırları belirli olan, çok fazla katıya kaçmayan ancak çok da esneklik payı bırakmayan bir kural istiyoruz. Çok katıya kaçmayacak, çok da esnek bırakmayacak. Ne kuralsız olacağız ne de çok katı bir şekilde kurallarımız olacak. Biz bunun olmasını kesinlikle istemiyoruz öğretmenlerim. Görsel sanatlar eğitiminde çok önemlidir. Mesela çocuktan katı bir kural söyleyeyim. Boyamanı pastel boyayla yapmalısın. Katı bir kuraldır. Hayır. İsterse sulu boyayla, isterse parmak boyasıyla yapsın. İstemiyoruz. Ya da kuralsızlık istemiyoruz. İstediğin şekilde resmini yapabilirsin. Hayır. Hayır. Yani sulu boyayla tabii ki yapabilirsin ancak şu an ona müsait değil. Şu an etkinliğimiz ona müsait değil. Bu yüzden ne katı kural ne de çok çok kuralsızlık istiyoruz. Okul öncesinde boyama kitapları kullanılmaz. Yaratıcılığı engeller. Neden engeller? Yahu boyama kitaplarında ne vardır? Boyama kitapları diyeyim şuraya. Ne vardır? Boyama kitaplarında boyanacak nesne, boyanacak renk, boyanacak şekil, sınırları belli olan çizimler vardır. Boyanacak olan nesne varsa çocuk ekstra bir yaratıcılık işe koşmak zorunda mıdır? Hayır yahu ne boyayacağı belli. Hangi renkte boyayacağı da belli. Ekstra bir yaratıcılık, kendinden bir şey katmasına gerek var mıdır? Yok. Boyanacak şekil belli. Sınırları belli olan bir çizim var. Taşırmadan boya yazıyor mesela boyama kitaplarında. Yahu çocuğun yaratıcılığının önüne ket vurmaktır bu. Boyama kitapları bu sebeple kullanılmaz. Yaratıcılığı engeller. Tamam. Çağdaş kurallar belirlenmelidir. Ve bu kurallar nasıl belirleniyordu? Demokratik bir şekilde belirleniyordu. Mesela çağdaş kurallar, arkadaşlarımızla bunları not alırsınız. Ben yazacak yerim kalmadı. Arkadaşlarınızla eşyalarınızı paylaşmalıyız. Arkadaşımızdan izinsiz onun eşyalarını kullanmamalıyız. Boyama yaparken bir eser meydana getirirken diğerlerini rahatsız edecek derecede yüksek sesle konuşmamalıyız. Başkalarının yaptıklarıyla dalga geçmemeliyiz. Başkalarının yaptıklarına olumlu yorumlarda bulunmalıyız. Yapıcı yorumlar olmalı, yıkıcı yorumlar olmamalı gibi gibi bu şekilde çağdaş kurallar belirlenmeli ve bu kurallar demokratik bir ortamda çocuklar ve öğretmenin işbirliğinde belirlenmelidir sevgili öğretmenleri. Bireysel farklılıklar göz önünde bulundurulmalıdır. Bunun sebebi neydi?
Bunun sebebini az önce söyledim. Yaratıcılık. Herkes kalemi sağ eliyle tutmayabilir, bazıları sol eliyle tutabilir. Herkes kalemi böyle tutamaya olabilir, bazıları böyle tutabilir. Herkesin hoşuna çiçek böcek çizimi hoş gitmeyebilir. Bazıları araba çizmek isteyebilir, başka bir şey çizmek isteyebilir. Herkesin güneşi kendisine sarı değildir. Kiminin güneşi mavidir, kiminin güneşi yeşildir. Bundan kaynaklı olarak bireysel farklılıklar göz önünde bulundurularak çocukları tek bir doğruya, tek bir iyiye, tek bir kötüye yönlendirmiyoruz. Her çocuk bireysel farklılıkların neticesinde bir özgürlüğe sahiptir. Bundan kaynaklı olarak bireysel farklılıklar göz önünde bulundurularak görsel sanatlar eğitimi değerlendirilmelidir. Bunu sakın aklından çıkartma öğretmenim. Okul öncesinde yaratıcılık sürekli artış halindedir. Bak, sürekli bir artış halindedir. Aşağıda grafik var. İlkelerin sonunda ben grafiği size göstereceğim. Kendi çizmiş olduğum bir grafik, yaratıcılık grafiği ile alakalı. Bu grafiği size göstereceğim. Orada da konuşacağız. Okul öncesinde yaratıcılık sürekli bir artış halindedir. Yani ne zaman? 3-6 yaşlarda sürekli bir artış halindedir. Yaratıcılık her geçen gün artar, artar, artar. Okul öncesi dönemin sonuna doğru bir şey meydana gelir. Onu dediğim gibi grafikte konuşacağız. Ondan sonra ya artar ya azalır ya da lineer bir şekilde devam eder. Ancak okul öncesi dönem çocuklarında yaratıcılık sürekli bir artış halindedir. Bu çocuklarda sürekli bir yeni fikir vardır, sürekli bir yeni çözüm üretme yolları vardır, yeni düşünce vardır vesaire vesaire, yeni yeni bir sürü şeyler vardır. Bundan mütevellit yaratıcılık sürekli olarak bir artış halindedir sevgili hocalarım. İki boyutlu ve üç boyutlu çalışmalar ile çoklu ortam çalışmalarına yer verilir. İki boyutlu dediğimiz şeyi biliyorsunuz. Bu mesela iki boyutlu bir çizim iken bu mesela üç boyutlu bir çizimdir. Biz buna da buna da izin veriyoruz. Aynı zamanda çoklu ortam çalışmaları. Çoklu ortam çalışması dediğimiz zaman aklınıza şu gelsin. Mesela okulun bahçesinde ve sınıfta yapılan çoklu ortam çalışmaları ya da bir kağıt düşünün. Kağıdı dörde bölelim. Burada yaz, ilkbahar, kış, sonbahar gibi bir kağıt üzerinde de yapılan çoklu ortam çalışmalarına yer veriyoruz öğretmenlerim. Tabii ki üç boyutlu çalışmalar zordur. Genellikle okul öncesi dönemin sonuna doğru yer verilir. Ondan önce çocuklar soyut ve somut düşünme becerileri gelişmemiş olduğu için üç boyutlu çizimleri anlamakta zorlanacaktır. Fakat anlamaya başladıklarında bilişsel kapasiteleri onu kavramaya başladıktan sonra bu çalışmalara da yer veriyoruz hocalarım.
Eğitsel amaçlardaki bütünlüğü kurmaya ve bireyin kendini gerçekleştirmesine olanak tanır. Eğitsel amaçlardaki bütünlük dediğinizde kafanız karışmasın. Kazanım, gösterge, bireyin kendini gerçekleştirmesi, kendine inanması, güvenmesi şeklinde düşünürseniz kafanız karışmayacaktır. Eğitsel amaçlardaki bütünlüğü kurmaya, yani kazanım ve göstergelere hitap etmeye ve bireyin kendine inanmasına, risk almasına, kendine güvenmesine, yapabileceğine inanmasına, başarabileceğine inanmasına olanak tanıyoruz sevgili öğretmenler. Çok önemli, kıyas ve karşılaştırma yoktur. Bir arkadaşıyla kıyas edemezsiniz. Bir başka resimle, bir başka çizimle karşılaştırma yapamazsınız. Neden? Neden, neden, neden? Biz bunu dilimde tüy bitti. Bireysel farklılıklar. Bireysel farklılıklardan kaynaklı olarak çocukları ne bir başkasıyla kıyaslıyoruz ne de bir başka çizimde bir başkasının yapmış olduğu bir çizimle karşılaştırıyoruz. Sadece görsel sanatlara göre değil, genel anlamda çocuklarımızı, genel anlamda evlatlarımızı ne kimseyle kıyaslıyoruz ne kimseyle karşılaştırıyoruz. Sebebi bireysel farklılıklar vardır ve bireysel farklılıklar her yaşta görünebilir. O yüzden bunun okul öncesi ya da yetişkinlikle alakası da yoktur. Kıyas ve karşılaştırmayı sakın ola sakın hiçbir çocukta hiçbir şekilde yapmıyoruz. Eğer kıyas yapılan, karşılaştırılan bir çocuk görürseniz çocuk kendisini Erikson'da konuşmuştuk ya, yetersiz hissedecektir. Değersiz hissedecektir. Çocuk hayatı bir yarış zannedecektir. Çocuk hep daha iyi olmaya çalışırken kendinde olmuş olan, kendinde var olan iyi özelliklerini kaybedecektir. Bundan kaynaklı olarak Midyat'taki pirinç için evdeki bulgurumuzdan da olmuyoruz. Sakın ola çocukların özgüveni için, sağlıklı birer birey olmaları için, psikolojik sağlıkları için kıyas ve karşılaştırma yapmıyoruz. Uzak duruyoruz sevgili öğretmenleri. Temel hedef, görsel sanatlar eğitiminin temel hedefi yaratıcılığı ön plana çıkartmaktır. Biz ressam yetiştirmeye çalışmıyoruz ancak yaratıcılığı ön plana çıkartmaya çalışıyoruz ya da yaratıcılığı aktif hale getirmeye çalışıyoruz. Yaratıcılığı aktif hale getirmeye çalışıyoruz. Çünkü bireyde var olan bir yaratıcılık potansiyeli var. Bu görsel sanatlar eğitimi ile, görsel sanatlar eğitimi etkinlikleriyle bu yaratıcılık aktif hale gelir, ön plana çıkar. Bizim görsel sanatlar eğitimimizin temel hedefi budur öğretmenlerim, yaratıcılığı ön plana çıkartmak. Tüm çocuklar kendi resimlerini sergilemeye çalışırlar.
Nerede? Sınıfın panosunda ya da sınıfta belirlenen bir köşede. Bütün çocuklar kendi resimlerini sergilemeye çalışırlar. Peki sergilemek istemeyen bir çocuk varsa, sergilemek istemeyen çocuk varsa sergilemesi için zorlanmaz. Sadece teşvik edilir. Ve resimlerini sergileyen çocuklar birbirlerinin resimleri hakkında yorum yaparlar ya da yorum yapmaları teşvik edilir. Nasıl yorum yaparlar? Yapıcı yorumlar, duygu içerikli yorumlar yaparlar. Not et bunları da. Bundan dolayı her çocuk kendi resimlerini sergilemeye çalışır. Sergilemek istemeyen zorlanmaz, sadece teşvik edilir. Sergilenen resimler çocuklar arasında yorum yapılır. Duygu içerikli yapıcı yorumlarda bulunulur sevgili öğretmenlerim. Bütün çocuklara resim yorumlama şansı verilmelidir. Şey denmez mesela, sen bu işten anlamıyorsun, sen resimden anlamazsın, sen yorum yapma. Yahut senin yaptığın yorum çok yanlış bir yorum. Sen demek ki bu işi bilmiyorsun, sen yorum yapma gibi bu ifadeleri istemiyoruz. Not et bunu. Bu ifadelere sakın ola sakın yer vermeyin, verdirmeyin sevgili öğretmenleri. Çocukların bilmediği ya da yanlış çizdiği şeyler düzeltilmemeli ve müdahale edilmemelidir. Bu ne demek biliyor musun? Güneş kimisi için mavidir. Ev kimisi için üçgen şeklindedir. Üçgendir. Bunlara müdahale etmiyoruz. Çocuk bunu bilmiyor olabilir bu arada. Bilmediği bir şey de çiziyor olabilir. Bildiği şeyi farklı şekilde de çiziyor olabilir. İşte güneş, ev gibi. Bunlara müdahale etmiyoruz. Bunlara düzeltmeye çalışmıyoruz. Neden? Demeyeyim artık yani. 50 kere söyledim. Evet, bireysel farklılıklar, şahsi, kişisel yaratıcılıklar. Ondan dolayı müdahalede bulunmuyoruz, düzeltmeye çalışmıyoruz değerli öğretmenlerim. Ruhsal durumlarını, bak çocuklar ruhsal durumlarını, gizli duygu ve düşüncelerini sanat yoluyla anlatmaz, yansıtmaz. Neden? Ama bu durum öğretmenlerim sadece okul öncesi dönemle alakalıdır. Okul öncesi dönemde 3-6 yaş arasında çocuklar ruhsal durumlarını, gizli duygu düşüncelerini sanat yoluyla anlatmaz ve yansıtmaz. Şimdi hepinizin doğru bildiği, yanlış bildiği ama doğru kabul ettiği bir şey var. Çocuğun resimlerine bakarak çocuğun resimine yorum yapıyoruz. Ama bak, 3-6 yaşta bahsediyorum. Çocuk işte orada çizmiş. Babasını büyük çizmiş, annesini küçük çizmiş. Diyorsun ki baba anneye şiddet uyguluyor. Yok kardeşim ya. Boy hiyerarşisi. İleride konuşacağız. Yani neden yorumlanmaz biliyor musunuz? Okul öncesi dönem çocukların hayal dünyası çok gelişmiştir. Yaratıcılıkları çok gelişmiştir. Gerçek dışı magic düşünceleri çok fazla vardır. Bundan kaynaklı olarak gerçek dışılık barındırdığı için sanat yoluyla gizli duygularını, ruhsal durumlarını, düşüncelerini anlatmıyorlar, yansıtmıyorlar. Yansıtmıyorlar. Çünkü 8 yaş ve altı çocukların resimleri yorumlanmaz. 8 yaştan sonra yorumlanabilir. 8 yaştan sonra yansıtabilirler. Neden? Çok da iyi biliyorsun. Somut işlemler dönemi başladığı için artık gerçek dışılık rafa kalkıyor. Artık işin içinde gerçekler var. Bundan kaynaklı olarak okul öncesi dönem çocuklarının resimleri yorumlanmıyor. Gizli duygularını yansıtmıyorlar. Düşüncelerini yansıtmıyorlar, tamam mı? Bunu sakın ola karıştırma. Sakın ola unutma bak. Bir gün ÖSYM buradan düşürecek. Ondan sonra gelip bana dua edeceksiniz. Güven bana. Bütün çocukların resimleri sergilenmeli, ayrım yapılmamalı. Dediğim gibi sen kötü çizmişsin. Seninkini şimdi asmayalım. Ya böyle yapıyor ya şu an çağdaş öğretmenlerimiz, böyle bir pano hastalığı başladı. Böyle pano yapalım, pano yapalım, pano yapalım, aileleri atalım, aileleri atalım. Alıyor çocukların yaptıkları güzel resimleri alıyor. Hatta oturuyor biraz düzeltiyor falan böyle. Onları panoya asıyor. Baktığın zaman sınıf 20 kişi, panoda 4 tane resim var. Aile geliyor soruyor, bizim Abdullah'ın resmi nerede? Bizim oğlanın resmi nerede? O resmini kaybetmiş. Kaybetmemiş. Sen beğenmediğin için asmadın. Yok. Bireysel farklılıklar önemli. Her çocuğun resmi değerli. Her çocuğun eli yetenekli bizim nezdimizde. Bütün çocukların resimleri sergilenmeli, ayrım yapılmamalı öğretmenlerim. Yetenekli öğrenciler ön plana çıkarılmamalıdır. Tabii ki illaki yetenekli öğrencileriniz olacak. Çok güzel resim yapan öğrencileriniz olacak. Şöyle ön plana çıkartmıyoruz. Tabii ki o yeteneği fark ediyoruz. Yeteneğinin üzerine düşüyoruz. Ancak onun üzerine düşüp de diğer çocukları göz ardı etmiyoruz. Diğer çocukları görmezden gelmiyoruz. Anlaşıldı mı? Yani tabii ki yetenekli çocuklar olacak maşallah. Ancak o çocuk yetenekli, bu çocuğun o kadar yeteneği yok diye onun çabasını görmemezlikten gelmiyoruz. Onun çabasını da takdir ediyoruz. Onun resimlerine de değer veriyoruz sevgili öğretmenlerim. Çalışmalar göz hizasında sergilenmelidir. Kimin? Çocukların göz hizasında. Çünkü çocuklar görmedikten sonra kendi göz hizasında sergilense ne anlamı var? Çocuk böyle değil. Böyle göz hizasına bakmalı, gerekirse dokunmalı, o boyanın dokusunu hissetmeli, kağıdı tutmalı, gerekirse kendisi sergilemeli. Çıkıp kendisi yapıştırmalı, panoya kendisi takmalı. Bunun için göz hizasında, boy hizasında sergilenmesine özen gösteriyoruz öğretmenim. Sezdirme yöntemiyle, yani buluş yöntemiyle öğretim yapılır. Yani didaktik bir şekilde doğrudan bu budur, şu şudur gibi bir öğretim yok. Çocukların kendilerini keşfetmesini, sorular sormasını, sorularını cevaplandırmamızı gerektiren bir yöntemle öğretim yapıyoruz. Çocuklar soru sora sora, araya araya öğreniyorlar. Biz de onlara bu süreçte sezdirme yoluyla, buluş yoluyla destekliyoruz. ÖYT dersinden sen daha iyi biliyorsun sevgili öğretmenlerim. Portfolyoya bakarak değerlendirmeler yapılır. Portfolyo dediğimiz zaman da yıl içinde yapılan bütün etkinliklerin toplandığı dosyadır. Yıl içinde yapılan bütün etkinliklerin toplandığı dosyaya bakarak değerlendirmeler yapılır. Önemli olan bizim için süreç değerlendirmesidir. Bakıyorsun hepsini, hepsinin sonucuna bir puanlama yapmıyorsun. Bakıyorsun mesela bir etkinlik yapmış, matematik etkinliği. Matematik etkinliğine bakıyorsun çocuğun. O süreci düşünüyorsun, matematik etkinliği sürecini. Bakıyorsun işte o yüzden anekdot kayıtları, gözlem notları vesaire tutuyoruz ya. İşte bakıyorsun fen etkinliği yapmış, düşünüyorsun. Görsel sanatlar eğitiminden işte Türk sanatçıları ile ilgili bir etkinlik planlanmış, yapılmış. Bakıyorsun o süreçleri düşünerek portfolyoda bütün etkinlikleri topluyorsun. Portfolyoya bakarak da değerlendirmelerde bulunuyorsunuz sevgili öğretmenlerim. Evet, görsel sanatlar eğitimimizin ilkeleri bu kadar. Bir de şurada bizim tablomuz var, grafiğimiz var. Bu benim kendi çizimim. Kendi buluşum benim. Ben buldum bunu. Şaka şaka. Ben buldum da yani okuduğumu yorumladım. Şimdi hocalarım 0-6 yaşta, yani okul öncesi dönemde, bebeklik ve okul öncesi dönemde bak yaratıcılık ne demiştik biz? Sürekli bir artış halindeydi değil mi? Sürekli bir artış halinde. Bak. 7-12 yaşa geldiğimizde, yani somut işlemlere geldiğimizde yaratıcılık lineer bir şekilde sıra izliyor bak. Düz bir şekilde ilerliyor. Ne artıyor ne azalıyor. 12-14 yaş yaratıcılık için kritik süreçtir. Not et bunu. Kritik süreçtir. Bu yaşta çevre tarafından desteklenirse, destek varsa artar. Yeterli uyarıcı, çevresel uyarıcı varsa artar. Destek yoksa azalır ve artık arttığı yerden ya da azaldığı yerden lineer bir şekilde seyir izler. Yaratıcılığın gelişim grafiği de bu şekildedir. Şuraya da yazalım da telif hakkı olmasın. Birkan Işık buldu. <laughs> Bu şekildedir öğretmenlerim. Evet, görsel sanatlar eğitiminin ilkelerini konuştuk. Görsel sanatlar eğitiminin aslında giriş yapmış olduk. Bunları çok iyi bilirseniz, şimdi anlatacağımız bundan sonraki her şeyi daha kolay bir şekilde hafızaya atacaksın, aklında tutacaksın. Bundan dolayı görsel sanatlar eğitimi ilkelerinde anlattıklarımızı güzelce not et. Verdiğim örnekleri lütfen not et. Benim illaki buraya yazmadığım ancak konuştuğum şeyleri de not et. Hani buraya yazdığım şeyler kıymetli değil sadece. Ağzımdan çıkan şeyler de kıymetli diyorum zaten. Yer olmadığı için yazmıyorum. Ve yazmayı da çok sevmiyorum. Anlatmayı daha çok seven bir insanım. Bundan dolayı benim ağzımdan çıkanları da not et. Not ettiklerini güzelce tekrar et. Tekrar ettiklerinin üzerine bir düşün. Sorularını falan çöz. Ondan sonra güzelce bir eksik kalmadıktan sonra bu ilkelerde Özellikle ilkeler içerisinden yaratıcılıkla ilgili yapmış olduğum vurgulara çok dikkat etmeni istiyorum. Eksik kalmadıktan sonra bir sonraki dersimize gel. Bir sonraki dersimizde çizim gelişim dönemlerine başlayacağız. Lowenfeld'in, böyle her sene soru gördüğünüz Lowenfeld'in ve Kellogg'un çizim gelişim dönemlerini konuşuyor olacağız. Haydi bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görsel sanatlar eğitiminin ikinci dersinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.